Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceylan Durukan ve herkese kocaman hello. Ee, şu anda çok bağır, bağırmamam gereken bir yerdeyim ve telefonu öyle bir tutuyorum ki buradan geçen herkes e, telefona çarpabilir falan götürebilir yani o derece. Ben bu videoyu kaçtır çekiyorum biliyor musunuz? Dün de çektim ama beğenmedim. Şimdi de gözlük var gözümde. Gene beğenmeyeceğim muhtemelen. Ters ışığa şey kalıyorum. Heh, şöyle daha iyi sanki. Ee, şimdi çıktım okuldan. Ee, karşı tarafta bir kafe pastane Terry's diye bir yer var. Bayağı meşhur buranın. Ve buranın sahibi ve şefi de işte böyle ne derler bu şey yıldızlarından almış işte pastalarıyla, restoranlarıyla. Unuttum ismini, anladınız siz onu. Ee, o yıldızlardan almış. Alta yazarım işte ne olduğunu unuttum. Ee, şey, orada oturuyorum. Hiçbir tatlısını da beğenmiyorum ama. <laughs> Çok enteresan. Hep buraya gelirim. Her türlü tatlısını falan böyle dediklerim ama beğenmiyorum. Neyse ki duyan kimse de yok diye düşünüyorum şu anda bizi. Şöyle gözlüğü çıkartırsam daha rahat konuşacağız inşallah. Ee, kendimi rahat hissettiğim bir yerde konuşalım istedim. Bugünkü konum üç tane benim e, best dizi. Üç tane çok sevdiğim diziyi sizinle paylaşacağım. E, bunlar bu diziler, e, daha doğrusu diziler ve filmlere benim bakış açım hayata e, karşı bana bir şeyler katmış, bir şeyler öğretmiş ve bir fikri geliştirmiş ya da bir fikri kazandırmış olması benim için çok önemli oluyor dizilerim ve filmlerim. Bu üç tane dizi de benim için best. Ee, üçü de benim için böyle diziler. Bunlardan en sonuncusuyla başlayabilirim. The Walking Dead. Ceylan diyeceksiniz, zombinin neyi, neyini seviyorsun yani şimdi? Hani neyi best olabilir yani? Orada ee, yürüyorlar falan filan. Ama hiç alakası yok. Aslında isterseniz insanların, yani baktığınızda dizinin dışarıdan bakılışında evet bir şey var yani Survivor gibi bir olay var yani. İnsanlar hayatta kalmaya çalışıyor zombilere karşı. Ama asıl oradaki olan insanların insanlara karşı hayatta kalma mücadelelerini de çok güzel veriyor. Ve insanların şu anki yasalar işte her ne kadar ben de eleştirenlerden biri de olsam yasaları ve düzeni, sistemi. E, yasalar, kurallar, devletler olmadığında insanların nasıl hayvandan öteye gidebildiklerini. Çünkü hayvanlar sadece ve sadece e, kendilerini nasıl derler doyurmak için e, ya da çok ciddi anlamda tehdit gördükleri zaman mı artık bilmiyorum. Ona göre sana yani karşı tarafa bir zarar veriyorlar. Ama şeye baktığınızda, insanlara baktığınızda The Walking Dead'de gerçekten neler üzerine, yani sadece yaşamda kalmak için, hayatta kalmak için değil de gerçekten ne kadar çarpıklaşabileceğini ve ahlaki olayın tamamen dışında insanın nasıl hareket edebileceğini gösterdiği için bence böyle hayatın insanlara bakış açısının, gerçek e, insanların bakış açısını, yani gerçek insanlara bakış açısını gösterdiğini çok net böyle yüzüme vuruyormuş gibi geldiğinden çok sevdiğim bir dizi. Kademe kademe izledim. En son şeylerine kadar. Eleştirebileceğim tabii ki bir sürü şeyleri vardır ama onun dışında bana en büyük verdiği etki bu. İnsanların bu düzen ve yasa, kurallar olmadan, e, inanç, hiçbir şey olmadan ne hale gelebileceğini ve birbirine ne kadar zarar verebileceğini, hiçbir şey, uzaylılara falan gerek yok. Zombilere de gerek yok zaten. Elektrikler gitse gene aynı şey olacak. Öyle de bir dizi vardı ya. Bütün dünyanın işte birbirine girebileceği yani. E, hiçbir şeye gerek olmadan yapabileceklerini gösteriyor. Neyse, arada bir dikkatim dağılacak böyle. Arabadan geçenler var, bisiklet kullananlar var falan. İnsanlar tuhaf tuhaf bakıyor. Ne yapıyor bu deli falan diye. Çenemde kocaman gene bir sivilce çıktı. Her dakika başı sivilce mi çıkar ya? Bir de diyorsunuz ki sivilce falan çıkmıyor. Çıkmaz olur mu? Çıkıyor. Bu şeye geldim. Söylemeyeceğim tabii ki. Ona rağmen sivilce çıkıyor. Ondan önce hiç çıkmıyordu bu arada. on sekiz yaşlarında falan hayatta çıkmazdı yüzümde sivilce. Hatta sivilcesi olanlarla dalga geçen çok gıcık bir kızım ben. Çocukluk yıllarımda. Onu da ayrı bir zamanda anlatırım. Neyse, ikinci dizime geçiyorum. İkinci dizim ise e, Galactica. Şimdi ben bu videoyu üç kere falan çektim. Bir tanesi sildim. Dünkünü hiç beğenmedim çünkü hiç konsantre olamamışım ya. O yüzden aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Böyle sanki onu copy paste ediyormuş gibi olmasın diye. Olabildiğince gene doğal olmaya çalışıyorum. İkincisi Galactica. Galactica'yı neden sevdiğimi hatırlayınca şu anki yaşadığımız işte bu e, bilgisayar ve internet evreninde ve yapay zekaların konuşulduğu dönemde ki biliyorsunuz yapay zekanın olayı aslında Terminator, çocukluğumuzda izlediğimiz, belki de sizin şu anda yok, sizin bebekliğiniz mi oluyor bilmiyorum işte. Neyse, o da var, o da var. Her iki türlü takip edenim de var diye düşünüyorum yaş ortalaması. Ee, Terminator'dan Matrix'e kadar uzanan bir yapay zeka böyle hikayemiz var. Galactica da çok eski bir dizi. Ama e, görüntü kalitesini iyi buldunuz mu? Gerçekten hani geleceğe, geleceğe dair bir şey izlediğiniz için sizi hiç rahatsız etmiyor. Konu zaten tamamen gelecekle ilgili. Birazcık ütopik gelebilir ama neden olmasın? Bilmem yüz sene sonra falan neden olmasın? Göremeyeceğimiz zamanlar olabilir. Ee, ama neden olmasın dedirtiyor ve yapay zekanın e, insanlara karşı verdiği mücadele mi diyeyim, yoksa insanların mı onlara karşı verdiği mücadele diyeyim bilmiyorum. O da beni gerçekten heyecanlandıran, bir yandan da böyle e, maneviyat duygularını birazcık daha böyle başka şekilde ne kadar algılamak istersen, istersen bir şeye inan, bir yaratıcıya inan, istersen kendine inan, çok farklı bir şekilde sana açık kapılar şeklinde veren bir dizi. Yani hmm, şöyle söyleyeyim.
Ben e, yani benim için gerçekten neden ikinci sıraya aldığımı sorarsanız ben inanç olarak hiçbir şeye inanmıyorum. Yani bir yaratıcı olduğuna falan inanmıyorum. İnandığım zamanlar vardı ama hiçbir zaman dinlere işte ee, ve onun getirilerine hiçbir zaman inanmamıştım. Bu ayrımların neden yapıldığını hiçbir zaman anlayamıyordum. Onu da başka bir dizide bence kavradım. Onu da ayrıca anlatırım. Vikinglerde. Diyeceksiniz ki Ceylan, Vikinglerin neyini anlayabilirsin ki yani? Orada paldır küldür vurmalı böyle barbar tipli insanların savaşı vardı. Onu ayrıca mı açıklasam ya da neyse dağıtmışken komple dağıtalım, boş verin. Hmm, şöyle, şöyle söyleyeyim size. Vikinglerde şunu gördüm. O kadar barbar ve kendilerini dünyanın böyle aşırı güçlüsü, işte her şeyi elde edebilirim, e, savaşla, yıkımla hiçbir şeyden korkmuyoruz, ölümden bile korkmuyoruz diyen bir ırkın e, ölüme bile hatta sırf e, şey olsun diye işte bazen e, tanrılara hediye olsun diye işte böyle kendilerinin ölümlerini hediye eden insanların ve bu ölüme giderken upuzun bir yemek masasında tanrılarıyla oturacaklarını düşünerek gitmeleri. Düşünsenize yani kim korkar ki upuzun yemeğe gidiyorsun, nasıl ölürsen öl yani. Onun şevki ve inancıyla yaşayan insanların e, bile bir şeye inanmaları gerektiği, yani kendilerini o kadar güçlü ve şey görüyorlar ki, nasıl desem, evet kendilerini o kadar güçlü ve böyle üstün görüyorlar ki her türlü şeyde. Çünkü onlar için sadece seks, yemek ve savaş var yani. Başka bir şey yok hayatlarında. Böyle baktığında o insanlar her yere gidebilir. Ölümüne zaten gidiyorlar. Ama onların bile kendilerine karşı, yani kendi bu kendileri arasında bir düzeni sağlamak için bile ve güçlerinin yetmediği işte doğa olayları ya da herhangi bir şeylerde ee, kendilerinden daha üstün görmeye, e, görmek istedikleri bir şeye, bir, bir şeye inanmak istiyorlar, anladınız mı? Bir şeye inanmak istediklerinde de onların aynı masada oturabilecekleri, denge olmasa da öldüklerinde denk gelebileceklerini düşündükleri, inandıkları Tanrı adı altında bir şeye inanmayı ve e, aralarındaki düzeni, aralarındaki barbarlığı bir şeye koymayı e, o inanç sistemiyle sağlamaya çalışıyorlar. O yüzden de ben hep o diziden sonra şöyle yaptım. Ya tabii ki işte dinler, devletler falan filan, işte birileri olur. Ben bu dini yayıyorum şöyle de böyle de. Çok normal değil mi diyorum. Şimdiki olan yasalar gibi geliyor bana. Sonuçta bu yasalar olmasa e, ya da işte insanların ahlaki inançlarını e, dizginleyecek e, şeyler olmasa, yani dinler olmasa belki de insanlık çok daha başka bir boyuta gidebilir diye düşünüyorum. Yani çok tamamlayabildim mi, anlamış mısınızdır? Anlamadığınız yerde sorabilirsiniz. Tekrar bir video bile çekebilirim bununla ilgili. Çünkü diyorum ya, bu üçüncü video ve ben artık böyle aynı şeyleri konuşma oldum yani. Olabildiğince kendi böyle hani kendi süzgecimden geçirdiğim ama çok da hani gerçekten kendi düşüncelerimle e, vermek istediğim ve o doğallıkta giderse size yansıtabileceğime inandığım bir video.
olmasını istiyorum. Ama uzun bir cümle kurdum ya. Nasıl beceriyorum? İnanın ben de bilmiyorum. Neyse, Vikinglere bakış açım ve işte inanç sistemine bakış açım bu şekilde. Hmm, ve Vikinglerden önce dediğim gibi zaten bunları kaybetmişken Vikinglerle beraber bu barbar düzenin bile bir şeye inanma ihtiyacının dizginlenmesi gerektiğinden Tanrı ve onun türevlerini yarat, yani uydurduklarını ya da işte ne diyeyim inanmak istediklerini söyleyeyim. Bu arada inanan herkese sonsuz saygım var. İnanan, inanmayan herkese sonsuz saygım var. İster hani o uydurma der, o başka bir şey der, o başka bir şey der. Herkese e, inandığı her şeye, düşündüğü her şeye sonsuz saygım var. Bu gerçekten laf olarak söylemiyorum yani benim her türlü türde düşünen, inanan arkadaşlarım var. İşte her türlü giyinen arkadaşlarım, her türlü hayat şekli farklı olan arkadaşlarım da var. Ben insanların hepsine saygı duymayı ve onları olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmeye hala çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Öğrendim demeyeyim, hala öğrenmeye çalışıyorum. Tabii ki bana da çok absürt gelen şeyler oluyor ama hala öğrenmeye çalışıyorum. Çok normal. Ee, onun dışında üçüncü dizim Fringe. Fringe ise benim için, yani şu anda siz Dark'ı izliyorsunuz mesela. Dark'ı seviyorsanız bunun atası Fringe zaten. Yani gidin Fringe'i izleyin diyeceğim. Bu da eski bir dizi. Ama dediğim gibi gelecekle ilgili ve bu işte paralel evrenler, spoiler tabii ki veriyorum. Ve onun gibi işte bu kara delikler, şunları bunları falan filan verdikleri için ne kadar eskiden yayınlanmış olursa olsun size geleceğe dair bir şeyler verdiği için çok gözünüze batmıyor. Eğer çözünürlüğünü iyi bulursanız çok zevkle izleyeceğiniz diziler. Ya Fringe'i çok anlatmak istemiyorum ama benim dünyaya bakış açımı gene bir anlamda aydınlatan, işte bu dünya düzenini sadece devletlerin, başkanların yönettiği değil de paranın ve gücün yönetebildiği, internet şirketlerinin, ilaç şirketlerinin yönetebildiği ile ilgili bana böyle çağrışımlar yapan bir diziydi. O yüzden e, onu da çok takdir ediyorum. Hem orada bir paralel evreni görmek hem de ilaç sektörlerinin e, alttan alta aslında <laughs> işin içinde para ve güç oldu mu insanla beraber birleşince e, yeri yerden oynatabileceğiyle ilgili böyle bir takım e, şey diyeyim kurgulamalar. Zaten e, ben aşırı bilim kurgu seven bir insanım. Stephen e, Hawking'i çok severim. Onun teorilerini çok severim. Onun dışında yönetmen olarak da e, Christopher Nolan benim için gerçekten hani bu bilim kurguyu kurguluyor ama teorideki şeylere dayandırarak vermesi. E, şeyi biliyorsunuzdur, Interstellar'ı. İzlemediyseniz muhakkak izleyin. Gerçekten adam bir teoriye, Dark da öyle. Bir ger- e, bilim adamının teorisine dayandırarak bu Dark'ı senaryolaştırıyorlar. E, Christopher Nolan'ın filmi de öyle. Şimdi Tenet'i çekti. Biraz bende hayal kırıklığı yarattı ama tekrar izlemeyi düşünüyorum. Bazen böyle filmleri iki üç kere ve zaman aşımı geçtikten sonra izlemek de insana bir şeyler katıyor. Bu arada Korelilerin o Parazit'i izledim. O nasıl bir dizi? O nedir ya? Ay dizi diyorum, film. O nasıl Oscar aldı ya? Al bütün Türk Filmlerini Türkan Şoray'ın, Hülya Koçyiğit'in oynadığı al götür. Onların hepsi Oscar alır yani. Orada parazit kim? Sen fakirsin diye kötü mü olacaksın? Pardon, yaptığın hiçbir şey kötü sayılmayacak. İyi, şey, zengin olanların hepsi kötü olacak. Sen kokacaksın, kimse sesini çıkarmayacak. Nasıl bir manyaklık? Yani acayip bir şey. Ya, spoiler veriyor olabilirim ama izlemeyerek bir şey kaybetmeyeceksiniz. Gerçi ben kötü dizi ve film izleme de taraftarıyım ki iyisini daha iyi algılayabilin. Arasındaki farkı daha iyi ölçebilin diye. Hmm. Onun dışında dudağıma taktım ya. Yırtacağım illa. Yırttım hatta. Onun dışında işte e, şey bilimle kurguyu birleştiren, yani gerçek anlamda teorilere dayandıran, yani belli teorilere dayandırıp bunu bu şekilde veren senaristlere, senaryolara e, ve işte oyuncuyla da birleşince bu tarz dizilere ve filmlere gerçekten hayranım. Fringe'de e, şeyi göreceksiniz, yaşlı adamı, neydi ismini hatırlamıyorum ya. Aa neydi? Unutuyorum, o kadar çok dizi izliyoruz ki. İşte başroldeki yaşlı adam. Yani taparsınız. Mükemmel bir oyuncu. Almış tek başına götüren bir oyunculuk var. Yani dizide sadece o oynasa, onun yanında bir sürü enteresan olayları olan bir dizi ama sadece o oynasa, bütün enteresanlıklar onun etrafında da dönse e, kesinlikle ama kesinlikle böyle sıkmıyor. Aşırı derecede adamda böyle boğuluyorsunuz yani şey olarak. Oyunculuğunda böyle yani zevk alıyorsunuz anlamında. Ne diyeyim? Derinlere yüzüyorsunuz, boğulmuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Böyle benim diziler ve filmlerle ilgili şimdi konuşmamı böyle daha uzatmak istemiyorum. Çünkü dedim ya <laughs> oldu yani. Şimdi hepinizi öpüyorum. Videomu beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmayın. Hepinizin yorumları gerçekten her zaman çok değerli. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.